Sevgili gençler, hepinize merhaba. Bugün duyu organlarını işleyeceğiz ve biz burada duyu organlarını işledikten sonra sizler evlerinizde ders kitaplarından konuyu tekrar edeceksiniz, etkinliklerinizi yapacaksınız. Hadi bakalım, başlıyoruz. Çevremizde meydana gelen ses, ışık, koku, tat gibi olaylara uyarı denir. Işık, ses, koku, tat, basınç gibi uyarıları algılayan özel sinir hücrelerine duyu almaçları diyoruz. Evet, görme almaçlarımız gözümüzde, işitme almaçlarımız kulağımızda, koku almaçlarımız burnumuzda, tat almaçlarımız dilimizde, hissetme ya da dokunma almaçlarımız ise derimizde bulunur. İşte bu özel sinir hücrelerine biz almaç diyoruz ve bu almaçlar duyu organlarımızda bulunur. Ve her duyu organındaki almaç diğer duyu organlarındaki almaçlardan farklıdır. Zaten almaçlara bakarsanız hepsi birbirinden farklıdır. Yalnız burada gözde iki farklı almaç olduğunu da söyleyebiliriz. Çevremizdeki değişiklikleri duyu almaçlarıyla algılar ve merkezi sinir sistemine sinir hücreleriyle ulaştırırız. Şimdi burada baktığınız zaman duyu organlarının aldığı bilgileri değerlendiren merkezi sinir sistemi beyindir. Çevremizde uyarıları alabilecek organlar duyu organları olarak adlandırılır. Vücudumuzda duyu organlarıyla tat, koku, dokunma, görme ve işitme ile ilgili uyarıları algılarız ve sinir hücreleriyle beyne iletilir. Beyin de bunları değerlendirir. Evet, birinci duyu organımız dille başlayalım. Tat alma duyusu. Dil değişik tatları algılamamızı sağlayan duyu organımızdır. Tabi dilin başka görevleri de vardır. Sindirimde yemeklerin karıştırıp yutulmasında ve konuşmada da yine bizim hayatımızda birçok rolü vardır. Resimde görüldüğü gibi dil dört farklı uyarıcıyı yani dört tip tadı algılar. Bunlar tatlı, tuzlu, ekşi ve acı. Bu tatlardan her biri dilin farklı bölgelerinde tat alma almaçları tarafından algılanır.
Tat alma nasıl gerçekleşir? Dilin ucu tatlı, ucuna yakın yanlar bakın tuzlu, arka yanlar ekşi ve en arka kısımda ise acı tadı algılanır. Bu kısımlar bu tatlara daha duyarlıdır. Ancak her bölüm yoğun olarak algıladığı kendine özgü tadın dışında diğer tatları da algılayabilir. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Aslında dilimizin her bölgesinde bütün tatlar algılanır. Ama belirli bölgelerinde belirli tatlar daha iyi algılanır diyebiliriz. Peki tat alma nasıl gerçekleşir? Bir maddenin tadının alınabilmesi için öncelikle bu maddenin tükrük içerisinde çözülmesi gerekir. Bir maddenin kokusunu alamazsak tadını da tam olarak alamayız. Özellikle nezle olduğumuz zaman ya da grip olduğumuz zamanlarda besinlerin tadını tam olarak alamayız. Çünkü tat ve koku beyinde aynı merkezde değerlendirilir. İkisi birlikte olduğu zaman yiyeceklerin tadını daha iyi algılarız. Besinler tükrük içinde çözünür. Dildeki tat tomurcukları tadı algılar. Sinirler sayesinde tat uyarısı beyine gider. Beyin tarafından tat değerlendirilir. Acı, ekşi, tatlı veya tuzlu olarak değerlendirilir ve vücut buna göre tepki verir. Koku alma duyusu burun. Değişik kokuları algılamamızı sağlayan duyu organımız burundur. Burun önde dışarıya, arkada ise yutağa açılan burun boşluğuna sahiptir. Burnumuzun ön kısmı dışarıya, arka kısmı ise yutağa açılır. Burun boşluğunun üst kısmında tam olarak şurada arkadaşlar. Evet, burada sarı bölge var. İşte koku almaçları burada. Grip olduğunuz zaman buranın üzeri mukusla kapandığı için evet besinlerin kokusunu alamazsınız. Sarı bölge koku almaçlarının olduğu yerdir. Bunu unutmayalım. Tabi burun koku alma dışında görevleri de vardır. Burun soluduğumuz havanın akciğerlere gitmeden ısıtılmasını, temizlenmesini ve nemlendirilmesini sağlar. Havanın burunda temizlenmesi ve nemlendirilmesi burunda bulunan kıllar ve mukus aracılığı ile yapılır.
Dışarıdan eve girince mutfakta pişen yemeğin kokusunu alırız. Bu kokuyu bir süre sonra alamaz oluruz. Kokunun zamanla hissedilememesi koku yorgunluğudur. Burnumuzdaki almaçlar bir süre sonra yorulur ve aynı kokuyu alamaz. Aynı kokuyu tekrar alması için araya başka kokuların girmesi gerekiyor. Aynı olay parfüm sıktığımız zaman da olur. İlk parfümü sıktığımız zaman kokusunu alırız. Ama daha sonra bir süre sonra sanki parfüm kokusu gitmiş gibi düşünürüz. Halbuki parfüm kokusu gitmemiştir muhtemelen. Sadece bizim burnumuzdaki almaçlar yorulmuştur. Burun böyle yaparak aslında insanı kötü kokulardan da kurtarır. Bu bir çeşit vücudu rahatlatma mekanizmasıdır. Koku alma nasıl gerçekleşir? Koku tanecikleri burunda mukus sıvısı içinde çözünür. Burunda sarı bölgedeki koku almaçları kokuyu algılar. Sinirler sayesinde koku uyarısı beyne gider ve beyin tarafından değerlendirilir. Vücudumuzun dış kısmında vücudumuzu örten bir deri tabakası bulunur. Deri vücudu dış etkilerden korur, vücuda bütünlük kazandırır, solunuma ve boşaltıma yardımcı olur, vücut sıcaklığının düzenlenmesini sağlar. Birçok görevi olan deri aynı zamanda dokunma duyusu organımızdır. Yani cisimlerin sıcak mı, soğuk mu, pürüzlü mü, pürüzsüz mü, sert mi, yumuşak mı olduğunu algılayan duyu organımız deridir. Deri tabakası üst deri ve alt deri olmak üzere iki bölümden incelenir. Üst deri, derinin en üst kısmına üst deri adı verilir. Dış ya da üst tarafı yassı ve ölü hücrelerden oluşan ve iç kısmına göre daha sert olan bir tabaka ile örtülüdür. Bu tabakada sinirler ve kan damarları bulunmaz. O yüzden çizildiği zaman kanamaz veya çok da acısı hissedilmez. Bu yüzden derinin üst yüzeyinde oluşan çizik, sürtünme gibi basit yaralanmalarda kanama görülmez.
Bu tabaka derinin alt kısımlarını korumakla görevlidir. Üst derinin alt iç kısmında ise deriye rengini veren özel yapılar vardır. O zaman üst deri ile ilgili şunu söyleyelim arkadaşlar. Deriye rengini veren yapılar burada bulunur. Ve bu tabaka derinin alt kısımlarını korumakla görevlidir. Alt deri üst derinin altında yer alır ve kan damarları ile sinir hücreleri bakımından zengindir. Alt deride ter ve yağ bezleri, kıl kökleri ile sıcaklık, dokunma, acı ve basınç gibi uyarıları alan yapılar bulunur. Yani dokunma duyuları alt deridedir. Alt derideki kan damarları ve ter bezleri vücut sıcaklığının ayarlanmasını sağlar. Ter bezleri boşaltım olayına da yardımcı olur. Fazla suyu ve tuzu vücut dışına atar. Yağ bezleri ise salgıladıkları yağlarla derinin yumuşak kalmasını sağlar. Vücudumuzun her bölgesi dokunmaya eşit duyarlılıkta değildir. Örneğin dudaklarımız ve parmak uçlarımız dokunmaya daha duyarlıdır. Bir bebeğin ateşi ölçülürken de anneler genellikle alınlarından öperler ya da parmak uçlarıyla alınlarına bakarlar. Çünkü dudaklarda ve parmak uçlarındaki dokunma duyuları daha fazladır. Bu kısımlar daha duyarlıdır. Göz, göz yuvarlağı ve göz çukuru ile bunları koruyan kısımlardan oluşmuş bir duyu organımızdır. Kaşlar, kirpikler, göz kapakları ve gözyaşı bezleri dışarıdan gelen yabancı maddelerden gözlerimizi korur. Gözü koruyan yapılardan kaşlar alnımızdan akan terin göze girmesini engeller. Kirpikler toz gibi yabancı maddelerin göze girmesini engeller. Gözyaşı bezleri gözyaşı salgısını üreterek gözün nemli kalmasını sağlar. Gözyaşı gözün mikrop kapmasını da önler. Göz kapağı gözü dış etkilerden korur. Tehlike anında yabancı maddelerin göze kaçmasını engellemek için göz kapağı kapanır.
Göz yuvarlağı dıştan içe doğru sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka olmak üzere 3 tabakadan oluşur. Gözümüzle ilgili kısımlara baktığımız zaman en dışta sert tabaka, bir alt tarafta damar tabaka var, en içte ise ağ tabaka ya da retina var. Yine retina üzerinde sarı leke var. Arkadaşlar burada kör nokta var. Kör noktadan sonra sinirler bulunur. Gözümüzün iç kısmında camsı bir sıvı bulunur. Gözümüzün şekilli durmasını sağlar. Yine gözümüzü göz yuvarlağında tutan göz kaslarımız bulunur. Gözümüzün içerisinde bir mercek var. Yine baktığınız zaman burada bir renkli kısım dediğimiz iris var. İrisin ortasındaki bu açıklık ise göz bebeğidir. Gözümüzün ön tarafındaki kavisli kısım ise saydam tabakanın şeffaf hale gelmesiyle kornea oluşmuştur. Gözümüzü oluşturan ana tabakalardan sert tabaka, göz yuvarlağının en dış kısmını oluşturan, gözümüze baktığımız zaman beyaz renkli kısım olan sert ve koruyucu bir tabakadır. Sert tabakanın ön tarafı ışığı geçmesini sağlayacak şekilde saydamlaşmış ve hafif şişkinleşmiştir. Bu kısım kornea olarak da adlandırılır. Damar tabaka sert tabakanın altında ve kan damarları ile bazı renk verici maddeler bakımından zengin bir tabakadır. Damar tabaka gözün ön kısmında kalınlaşarak göz merceğini tutan kasları ve iris adı verilen gözümüzün renkli kısmını oluşturur. İrisin ortasında ise göz bebeği bulunur. Göz bebeği göze gelen ışığın şiddetine göre büyüyüp küçülür. Bu büyüyüp küçülme iris tarafından sağlanır. İrisin kalınlaşmasıyla göz bebeği küçülür. İrisin incelmesiyle göz bebeği büyür. İris ve göz bebeğinin arkasında ışık ışınlarının ağ tabaka üzerinde odaklanmasını sağlayan, gelen ışığı kırarak ışığın ağ tabakaya düşmesini sağlayan göz merceğimiz bulunur.
Göz merceği uzaktaki ve yakındaki cisimlere göre uzayıp şişkinleşerek görüntüyü de netleştirir. Uzaktaki bir cisme baktığınız zaman, ilk baktığınız zaman bulanık görülür. Ama göz merceği şekil alarak o bulanıklığın giderilmesini sağlar. İşte arkadaşlar buna da biz göz uyumu diyoruz. Göz bebeği göze gelen ışığın şiddetine göre büyüyüp küçülür. Bu büyüyüp küçülme iris tarafından sağlanır. Bu şekilde büyüyüp küçülerek göze giren ışık miktarını ayarlar. Eğer fazla ışık varsa göz bebeği küçülür ve gözümüzü korur. Eğer az ışık varsa göz bebeğimiz büyüyerek daha fazla ışığın göze girip görüntünün algılanmasını sağlar. Sizler de bunu evde yapabilirsiniz. Aynanın karşısına geçin. Önce ışığa bakın. Işığa baktıktan sonra aynada kendinize baktığınız zaman göz bebeğinizin çok küçüldüğünü görürsünüz. Daha sonra ışığı kapatın. Işığı kapattıktan bir süre sonra bekleyin ve ışığı açar açmaz göz bebeğinize bakın. Göz bebeğinizin ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Gözümüzün en iç tabakası A tabaka, diğer adıyla retina. Göz yuvarlağının iç bölümünü oluşturan ve damar tabakanın altında yer alan tabaka A tabakadır. Bu tabakada ışığa duyarlı yapılar bulunur. Yani görme almaçları bu tabakada bulunur. A tabakada göz merceğinin ışınları düşürdüğü ve görüntünün oluştuğu yer sarı leke olarak adlandırılır. Yani görme sinirlerinin en yoğun bulunduğu kısım sarı lekedir. Göz sinirleri gözün alt kısmında birleşerek gözden çıkar. Göz sinirlerinin çıktığı bu yere kör nokta diyoruz ve eğer görüntü buraya düşerse görme olayı burada gerçekleşmez. Çünkü bu kısımda görme almaçları yok. Görme olayı nasıl gerçekleşir? Cisimden yansıyan ışık önce korneada kırılır. Daha sonra göz bebeğinden içeriye girer. Daha sonra göz merceğinden ikinci kez kırılır ve görüntü sarı benek ya da diğer adıyla sarı leke üzerinde ters oluşur.
Kör noktadan giden görme sinirleri, evet arkadaşlar, bunu beyindeki görme merkezine iletir ve beyin görüntüyü düzelterek değerlendirir. Görme olayı bu şekilde gerçekleşir. Evet, sıradaki duyumuz işitme duyusu. İşitme duyu organımız kulaktır. Seslerin geldiği yönü bulabilmek ve daha net duyabilmek için bir kulak yeterli değildir. Çünkü her bir kulak kepçesi bulunduğu yönden gelen ses dalgalarını daha çok toplamaktadır. Kulak, dış kulak, orta kulak ve iç kulak olmak üzere 3 bölümden meydana gelmiştir. Dış kulağın görevi ses dalgalarını toplamak ve onları yönlendirerek orta kulağa iletmektir. Dış kulak, kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarından meydana gelmiştir. Kulak kepçesi sesi toplar. Kulak yolu sesi kulak zarına iletir. Burada bulunan sıvı ve kıllar beraber kulağımıza dışarıdan gelen tozların ve mikropların girişini de engeller. Kulak zarı ise gelen ses dalgalarını titreşime çevirir. Orta kulak. Kulak zarı ile iç kulağın başlangıcı olan oval pencere arasında kalan kısımdır. Orta kulak içerisinde çekiç, örs ve üzengi kemikleri bulunur. Orta kulak östaki borusu ile yutağa bağlıdır. Evet, östaki borusu orta kulak ile dış ortam arasındaki basınç farkını dengeleyerek kulak zarının yırtılmasını önler. Buna şöyle bir örnek verelim. Çok yüksek seslerde ağzınızı açın derler. Çünkü arkadaşlar orta kulağı yutağa bağlayan kısım östaki borusudur. Östaki borusu çok yüksek seslerde eğer ağzınızı açarsanız hem kulaktan hem ağızdan basıncı dengeleyerek burada kulak zarının yırtılmasını engeller. İç kulakta hem işitme hem de denge duyusu ile ilgili yapılar bulunur. Oval pencere ile başlayan iç kulakta kendi aralarında bağlantılı olan kanallardan oluşmuş salyangoz vardır. Evet. Salyangozun içi sıvı ile doludur ve içinde ses uyarılarını algılayan yapılar bulunur. Yani işitme almaçları salyangozda yer alır. Ya da işitme olayı aslında salyangozda gerçekleşir.
İç kulakta bir de yarım daire kanalları var. Yarım daire kanalları vücudun dengesini sağlamada beyincik ile birlikte görev alır. Dikkat edin arkadaşlar, yarım daire kanallarının işitme ile ilgili bir görevi yoktur. Yani kulakta bulunur ancak işitme ile ilgili bir görevi yoktur. Görevi vücudun dengesini sağlamak. İşitme olayında ses dalgalarının kulağımızda izlediği yol aşağıdaki gibidir. Ses dalgaları kulak kepçesine gelir. Kulak kepçesi ses dalgalarını toplar, kulak yoluna iletir. Kulak yolu sesi kulak zarına iletir. Kulak zarının görevi titreşerek sesi çekiç, örs ve üzengi kemiklerine aktarmaktır. Yani kulak zarı ses dalgalarını titreşime çevirir. Çekiç, örs, üzengi kemikleri ise titreşimi arttırarak sesi oval pencereye iletir. Oval pencereden sonra ses salyangoz içerisindeki işitme almaçları tarafından algılanır ve işitme sinirleriyle ses beyindeki işitme merkezine gider. Ve ses burada değerlendirilerek vücut gereken tepki verir. İşitme olayında kulak kepçesi ses dalgalarını toplar, kulak yolu ses dalgalarını kulak zarına iletir, kulak zarı ses dalgalarını titreşime çevirir ve çekiç, örs ve üzengi kemikleri sesin titreşimini arttırarak sesi iç kulaktaki oval pencereye iletir. Oval pencereden sonra ses salyangoz içerisinde ses artık burada algılanacak. Sesi burada algılayan özel almaçlar korti organında bulunur. Evet arkadaşlar, sesi salyangoz içerisinde algılayan özel almaçlar korti organında bulunur diyoruz. Sevgili gençler, duyu organları ile ilgili birinci kısmı tamamladık. Sizler ders kitabınızdan çalışma zamanı 4'teki 3 soruyu yapıyorsunuz. Şimdi birlikte etkinliklerimizi yapalım. Kulağımızla ilgili olarak verilen yapıları görevleriyle eşleştiriniz. Kulak kepçesinin görevi ses dalgalarını toplamaktır. Kulak zarının görevi ses dalgalarını titreşime çevirmektir.
Çekiç, örs ve üzengi kemiklerinin görevi sesin titreşimini arttırmaktır. Yarım daire kanallarının görevi, arkadaşlar yarım daire kanalları işitmeyle hiçbir görevi yoktur. Vücudun dengesini sağlamakla görevlidir. Salyangoz işitme sinirlerinin bulunduğu yerdir. Ve östaki borusu basıncı ayarlar. Evet arkadaşlar, kulaktaki basıncı ayarlayarak kulak zarının ve kulağın zarar görmesini engeller. İkinci etkinliğimiz gözle ilgili. Gözümüzün kısımları ve görevleriyle ilgili olarak verilen eşleştirmeyi yapınız. Görme almaçlarının bulunduğu tabaka arkadaşlar A tabakadır ve diğer adı retinadır. Gözümüzü besleyen damarlar hangi tabakada bulunur? Tabii ki damar tabakada bulunur. Sinirlerin gözümüzden çıktığı yere biz kör nokta diyoruz. Gözümüze gelen ışığın ilk kırıldığı yer tabii ki göze ışığın ilk girdiği yerdir. Biz buraya ne diyoruz? Kornea diyoruz. Gözümüzün renkli kısmına iris diyoruz. Gözümüzün beyaz kısmı sert tabakadır. Gözümüze gelen ışığın miktarını ayarlar. Evet arkadaşlar, aslında burada iki yapı birden görev alır. İrisin hareketiyle göz bebeğimiz göze gelen ışığı ayarlar. Gözümüze gelen ışığı ikinci kez kırarak görüntüyü sarı leke üzerine düşüren ise arkadaşlar göz merceğimizdir diyoruz. Bir sonraki etkinliğe bakalım. Dilimizdeki tat bölgeleri şekilde gösterilmiştir. Evet, buna göre 4 numaralı bölgede daha çok acı tadı algılanır. Evet arkadaşlar, 4 numaralı bölge daha çok acı tadının algılandığı kısımdır. Birinci ifademiz doğrudur. 2 numaralı bölgede en çok ekşi tadı algılanır. 2 numaralı bölgede arkadaşlar en çok tuzlu tadı algılanır. O yüzden bu ifade yanlıştır. 1 numaralı bölgede sadece tatlı tadı algılanır. Evet arkadaşlar, 1 numaralı bölgede tatlı tadı algılanır ama sadece tatlı tadı değil.
Dilimizin bütün bölgelerinde bütün tatlar algılanır ama bazı bölgeleri bazı tatlara daha duyarlıdır. O yüzden üçüncüye yanlış diyoruz. O yüzden doğru seçenek A oluyor. İnsanda burunla ilgili olarak K ile gösterilen kısım koku almaçlarının olduğu sarı benektir. Arkadaşlar benek kelimesi burada kelime oyunudur. Benek değil, benek gözdeki kısımdır. Benek değil, burada ne olması lazım? Bölge olması lazım. O yüzden birinci ifademiz yanlıştır. Sürekli aynı kokuyu burnumuza geldiğinde bir süre sonra burun algılamaz. Buna koku yorgunluğu denir. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Kokusunu alamadığımız besinlerin tadını da tam olarak alamayız. Arkadaşlar koklama ve tat merkezi beyinde aynı yerdir. O yüzden kokusunu alamadığımız besinlerin tadını da tam olarak alamayız. Bu ifadeye de doğru dersek 2 ve 3 cevap C seçeneği diyoruz. Son sorumuza bakalım çocuklar. İnsan derisiyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Vücuda yabancı maddelerin girmesini engeller. Doğru arkadaşlar, vücudumuzu korur. Boşaltım ve solunuma yardımcı olur. Evet arkadaşlar, boşaltım ve solunuma yardımcı olur. Bu ifade de doğru. Derinin nemli kalmasını sağlayan yağ bezleri üst deride bulunur. Arkadaşlar yağ bezleri alt deride bulunduğu için bu ifadeye biz yanlış diyoruz. Doğru seçenek C'dir. Evet arkadaşlar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Evde kalın, sağlıkla kalın.